Selam arkadaşlar, ben ZerOff. Ee, Binary Domain adlı oyunun e, ikinci bölümüne hoş geldiniz. Devam ediyoruz ee, sizlerle beraber.
What? Me? Wasn't a very warm welcome. Yes, this one. Get the lead out, will ya?
Ee, ilk serim diyebilirim. Aynen, zaten ilk seri.
Yup, you sure are mighty, bro. You keep that up, here?
Ee, bu arada karar veremedim. Bu gameplay, gameplay daha doğrusu.
Yup, you're on fire, bro.
Bu oyunu çekerken konuşsam mı konuşmasam mı karar veremedim buna.
Don't you get careless now.
Çünkü adı üstünde tanıtım oyunu.
Oh, hey, check this out.
Yani konuşmamaya gerek var mı diye düşünüyorum.
Ammo transit supply.
Yorumda belirtin ya. Cidden. Yani görüşünüze çok ihtiyacım var. Şuradan bir grenade fullleyelim. Hadi gidelim. En son Zenci abimiz asansöre kırmıştı.
Looks like we can spend our credit. Quiet. Keep your eyes peeled.
Keep your eyes okay.
Shit, knew it.
Bana lan.
Dan, watch out for that machine gun fire.
Abi çık önümden ya.
Dan, aim for the gas cylinder. I'm on it!
Bu arada bu oyunun videosu uzun zamandır gelmiyor.
The hell are you saying?
Hatta oynanışını bile unutmuşum.
Save it, man.
En son nükleer dağ mı çekmiştim oyun olarak?
I'm on it!
Evet, bir de komik video. Ya bir dur abi.
Doing it now, bro. Take it easy, man.
Sıkıldım valla bu robotlardan ya.
Whoa, where did that come from?
Arkadaşlar o kadar çekiyorum da bir desteğinize ihtiyacım var ya.
Just a bit more.
Araştırıyorum da Türklerden neredeyse kimse yok bu oyunda ya.
Gun it out.
Yani çeken de bir de bu adam lan.
What?
Cidden iki kişi mi ne çekmiş sanırsam bu oyunu. Ve hiçbir de hak ettiği desteği alamıyor. Yani yabancılar bile çok az çeken var. Nasıl desem. Az bilinmeyen bir oyunu tanıtıyoruz.
Don't worry, man. We got company.
Steam'den bakıyorsunuz. Alayım mı almayayım mı diyorsun diye düşünüyorsunuz.
Gotcha, bro!
Sonra sonra bakıyorsunuz. E, araştırıyorsunuz YouTube'dan. Hep yabancının şeyini izliyorsunuz işte.
Shit, a dead end? Ain't there some way we could get past here?
Yani Türk videosu izlemek hem sizin için daha rahat olur.
Leave the enemy. What the hell's that? Some kind of control panel?
Hem anlarsınız yani. O yüzden yani Türkiye'de oyunun şey geçmesi lazım bence.
I get it. We can use it as a bridge to the other side. That's it, brother. Keep it up.
Bu arada ha, sniper mı lan bu?
Leave the enemy to me. You focus on... Leave the enemy to me.
Hı. Bu arada bu videoda belirteyim.
You focus on that crane.
G T A beşte heist atıyoruz her gün.
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
Full e, para kasıyoruz. E, eleman, elemana ihtiyacımız var. Lütfen yani eğer oynayan varsa bekliyorum.
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
Bu ne ya? Abi ne yapacağım?
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
Ha, tamam. Ay sıkma sıkma. Koru beni.
Guess we bit off more than we could chew.
Big bro hadi.
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
Ne tutuyor bana öyle ya?
Reloading!
Tamam hadi. İndir şunu.
Leave the enemy to me. You focus on that crane.
İndirdim ya. Dur lan bir dur dur.
Leave the enemy to me. You focus on that crane. Nice work.
Lan dur.
Let's get over to the other side.
Oğlum dur bir.
Want me to rip you a new one?
Ha sus, boş yapma, gel şuraya.
Yo, we got other shit to do.
Eğer oyununuz varsa bölümlerde takılma yapıyorsunuz. Hatta ben oyunu şu anda hard'da oynuyorum arkadaşlar. Yani geçemiyorsanız izleyin videoyu.
Yeah, I know, bro. I lost my groove a bit. That's all. No big.
Zaten gameplay video ne işe yarıyor?
All right. No sign of more scrapheads.
Geçemediğiniz videoyu veya merak ettiğiniz, almak istediğiniz oyun nasılmış bir bakalım, izleyelim videosunu nasılmış ona göre alalım diyorsanız e, gameplay videosunu izliyorsunuz demektir.
So no rush, brother. We got time to catch our breath. Definitely headed the right way. Be out of this place soon. And then time for the main event.
<clears throat> Benim de amacım işte.
You ready to party?
Aa, ne dedik? Ha yes, yes. Yes I do.
Feels good to be working together again. Hard to believe we're both still alive after all this time.
Ha. Tamam.
But I got a hunch we'll get through this one too. You feel me?
Yes, okay. Okay, okay.
That's my boy. Let's move out.
Boylu moylu konuşuyor, ne oluyor?
You take point, brother.
Tamam. Hadi gidiyoruz.
Don't worry, bro. I don't get what you're talking about anyway.
Ee, oyunu hard'da oynamam aslında mantıklı bir şey. Easy'de oynayınca ben hiçbir oyundan tat almam Easy'de. Eğer hard'da oynarken bir bölümde bayağı bir, yani bayağı derken on sefer falan abartmayayım da yani bayağı bir geçemezsem difficulty yani difficulty, aha İngilizcemiz. İşte o zaman azaltırım. Ama işte yok ben yapamam direkt hemen easy'de başlamam işte.
Bro!
Ne konuştuğumu kimse anlamamıştır. Mal gibi bir şeyler zırvaladım. Neyse abi şunu temizle ben. Nereye gidiyorsun? Of, drop yedim.
Yo, watch out. Got a mean-looking customer here.
Lan. Şu kırmızı. Oh tekme attı.
Just keep coming.
Oh, oh. Uçan tekme atıyor.
How you like that?
Bir git.
Take that. This is three more. This is too easy.
Lan niye patlamıyor ki? Benim mermim bitmiş bu arada. Nasıl geçiyorduk lan?
Ha, reload bundan oluyor mu?
Whoa, where did that come from?
Karıştırdım, ne zamandır oynamıyorum abi ya vallahi. Abi adam uçan tekme atıyor. Robota gel. Çekeceğini tasarlamış robot. Nereye gidiyoruz?
Hey, we gotta roll.
Şuradan bir şeyler alasım var. Acaba neler gelmiş bir bakalım. Upgrade yapsam mı ki? Orada da shotgun var. Bize şuna bir upgrade basak ya. Assault rifle. Firepower arttıracağım aynen. Hadi bakalım.
Hang on, brother. We got a lot of eyeballs out there. What do you say? Blitz 'em?
Yes. Bu voice communication olayı güzel de insanı bir yerden sonra sıkıyor ya.
Thought you might say that. Ready when you are. So as soon as you open that door.
Of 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 minigun. Ben nasıl geçiyordum ya?
Shit, there's no end to this.
Ya bir saniye, hangi tuşa diğer silaha geçiyorduk abi? Oğlum oyun ne zaman?
Got me some ass kicking to do first.
Fail olmayayım bari. Hangi tuş? Yok.
Got me some ass kicking to do first.
C T R mi? Neydi lan? Tab değil abi.
Got me some ass kicking to do first.
Ya bir sus amına.
Dump the scrapheads, yo. We'll talk later. Man, they just don't give up.
Ya bunu mu açacağım? Şimdi sen buna dokunu böyle parmağınla basamıyorsun, onu anla.
Dump the scrapheads. Okay, here we go. Fire! Whoa, where did that? I'm on it!
Şükür be.
Got you, bro!
Abi bu ne ya?
Shit, this is bad.
Bizim Big Bro onun yanında ve ona ateş etmiyor. Özellikle bana targetliyor.
I got this. I'll lure the enemy with the decoy while you unload on it.
Shot him. Abi ya vur artık şuna ya.
Fine.
Şu minigun'ı alacağım ben bunu. Ananız.
Where's the enemy?
Go. Follow me. Follow me. Follow me. Ya onu alacaktım, alamadım. Şimdi adamlar mı geldi buraya?
You see that?
Ya Allah. Bismillah. Allah Allah.
It's like we'll just have to open this big ass gate.
Yok ya, bunda efekt patlaması oluyor. Ben bunu kullanmam abi arkadaş.
It'll only open if we pull these levers together.
F'den mi bırakıyoruz? Neden bırakıyoruz lan?
All right, let's pull.
Uf, ananı sikeyim, unutmuşum her şeyi. Bunu, buna basınca mı?
It'll only open if we pull these levers together.
Sen tüm tuşları deneyeceğim ha.
All right, let's pull.
Q yok, P.
It'll only open If we pull these levers together.
Hangi tuşu?
All right, let's pull.
Ne
It'll only open if we pull these levers together. All right, let's pull.
Ne ananı
It'll only open if we pull these levers together. All right, let's pull.
Bunu aldım. Abi. Buraya binecekmiş ya. Ananı sikeyim. <laughs>
It'll only open if we pull these levers together. All right, let's pull.
Evet hadi.
It'll only open if we pull these levers together.
Buraya mı? Ya sus sus.
All right, let's pull.
Of, bıktım sesinden duymaktan ya.
Roger.
Anlaşıldı dedi. Trip mi atıyorsun lan?
Doing it now. Chill, man.
Hadi lan alt tarafı bir kapatacaksın yani. Bu kadar zor olmamalı senin için. Sen koskoca bir kapısın yani.
Me? What's up? That's so.
WhatsApp ne alaka?
Thought I sucked myself.
Biz burada savaşıyoruz, adam benim halimi hatırımı soruyor. İyi. Ara sahne girdi. Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Ananı sikim, boss geliyor. Ya abi bir, zaten diğer robotlarla baş etmeye sıkıldım şimdi ben. Bunun nasıl uğraşacağım ya?
Gotta be kidding me.
Of, sıkıldım abi ben bu seriden. Erken bitirebilirim yani.
Do we got anything at all that'll damage this thing?
Ya da oynarım, hızı biraz arttırırım. Ha, bir de karşına dikiyor eskilecekmiş gibi.
First things first, take cover. Shit, this is bad.
Çık şuradan çık.
Gotta do something.
Yani dediğim gibi konuşmam videolarda, e, hızlandırırım videoyu.
All right, you can slam that contender into me.
Hızlı hızlı şey yaparım işte. Bu seriyi bitiririm.
I'll be the bait. You focus on working the crane.
Yarım bırakmak istemiyorum. Yarım bırakmayı da sevmem zaten.
Over here, asshole. Want a piece of me?
Tamam dropla abi. Ananı sabriliğe gel.
What you waiting for? Bring it on. Yeah, in your face. Now's our chance. Get through that door, quick.
Bunu bayılttık.
Gotta open this door. Give me a hand.
Adamlar ha bunu şey yapacağız. Ben normalde ona devam edecektim de bizim adam bir şey söyleyince az.
Yeah, move it, man. We ain't got time for that now.
Şu anda mor bir şeyler oluyor. Da kendine ana kendine gel mi diyecektim, kendine gel.
Yeah, move it, man.
Şu merdivenden çıkacağım gene. Biliyorum abi ya, konteynere. Ya oynamadım ama yapay zekanın olduğu bir yerde biliyorum yani.
This way. Dead end. Gotta be kidding me.
Ay böcek.
<laughs> Just what
Siktir git.
Dan, let's use that big old steel girder to deliver the knockout blow.
Lan oğlum. Lan benim de bu. Nasıl yok edeceğim?
I'll be the bait.
Çık lan.
You work the control panel. Hurry!
Neyse ya. İstediği kadar öldürsün, umurumda değil.
Digging your heels, man. Hang in there, Dan.
Ya mal mısın abi?
Don't lose it, yo.
Sok. Ha. Tam merdiven çıkacakken bir şey olmuyor mu?
I'll be here he comes. Let him have it.
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Ne oldu lan boss? Ah ah. Al sana boss. Ah. Ah kesin sana boss. Ah. Ne oluyor lan? Kim bağırış oğlum?
What in the world did you do to me?
Şeye benzedim lan bunu. Ka Call of Duty Modern Warfare üçte. Markulo mudur nedir? Hani vardı ya tipsiz sorusu.
I don't know who this man is.
Ona benziyor.
Drop your weapon. This is your first warning.
Those years.
Ne diyor lan?
Nothing but lies!
Drop your weapon. This is your second and final warning.
Aa baba. Canlı bomba, IŞİD bomba.
Why, you son of a bitch!
Son of a bitch. Ay pislik. Lan. Aman sikim ya. Neyse arkadaşlar, bunu burada bitireyim. İğrenç. Bu senaryodan devam ederiz. Ya izlemek istemiyorum zaten, video uzun olmasın.
Externally indistinguishable from humans?
Çok izleyen de yok zaten. İzleyen kardeşim izlesin.
When in God's name did robotics get this advanced?
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
The tech to build a robot stand in a living layer of cells has been around for some time now.
Diğer video için e, beğenip abone olmayı unutmayın.
It's just been illegal.
İyi günler, iyi oyunlar. Zirafı iyi oyunlar. Heh.